Danamandıra Tabiat Parkı'ndan hepinize selam. Piknik alanı olsun, göl, manzara, ağaçlar ki sakin de bir yer. Eminim buraya gelirseniz siz de çok beğenirsiniz. Ben beğendim. Motosikleti buraya sokmak birazcık zor ama benim gibi cruiser tarzı bir e, alçak motosikletiniz varsa on üç santim yerden yüksekliği girmek biraz sıkıntı oldu. E, giriş bir tane, başka giriş var mı bilmiyorum. Ama her yer yaprak olduğu için çukur mu var, taş mı var bilmiyorsunuz. Ben çok denk gelmedim. Ağaç kökleri birazcık sıkıntı çıkarıyor. Onun dışında size sıkıntı çıkarabilecek hiçbir şey yok. Şöyle etrafı da göstereyim ben yine. Şöyle dönelim. Ee, böyle bir yer. Ağaçları falan çekeyim. Ya buraya gelin ya. Vallahi gelin. Ama ya da gelmeyin, keşfetmeyin. Keşfedilen her yer maalesef bizim tarafımızdan katlediliyor. İnsanlar tarafından keşfedilmemesi bence daha iyi. Ama keşfedilmiş, internette gördüm. O videolara, o Instagram'daki yüzlerce fotoğraflara rağmen burada çok kalabalık değil. Daha fazla insan bekliyordum ben. Ee, ki son hafta sonu. Ben bir şeye bastım az önce. Ee, neyse, tezeye bastık. Dikkatli yürümek <laughs> lazım. Demek ki hayvanlar burada otluyor, otlamaya giriyorlar. Öyle işte. Umarım beğenirsiniz. Bunları keseceğim, kurgulayacağım. Daha çok işimiz var. Daha drone ile çekim yapacağım. Çok güzel açılar çıkmıyor. Ama olsun. Şimdilik buradayız. Böyle. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Tekrardan selam. Umarım sesim geliyordur. Biraz rüzgar var ama ya çok güzel burası, çok. Yani Allah'ım, şöyle döneyim güneş. Oh, çok iyi. Kahvemi de içiyorum, kusura bakmayın. Vallahi dilim damağım kurudu yolda. İyi ki getirmişim kahve. İşte burada piknik yapın, gezin, fotoğraf çekin, kafa dinleyin. Kamp yasak dedi girişteki görevli ama tekrar dinleriz videoda, ben emin değilim. Balık tutmak ve kamp yasak dedi. Ee, dedim benim zaten işim olmaz balık tutmak ve kampla falan. Yaprak sesleri umarım rahatsız etmez. Şöyle göstereyim. Çok güzel. Oh, çok iyi. Tüm ekipmanları iyi ki getirmişim. Hatta motosikletin üzerinde konuşalım. Yere saplanıyor mu bu? Şöyle bakayım. Yok, saplanmamış. Ah, şöyle.
Yani ne diyeyim ya, iyi ki gelmişim. Daha drone'la falan çekim yapacağım. Rüzgar müsaade eder mi bilmiyorum da. Umarım sorun çıkarmaz bana rüzgar ve güzel bir çekim olur. Drone'la bir sürü insan çekim yapmış. Bir de ben yapayım ya, ne olacak? Ulan seni aldığım güne var ya. İyi ki almışım seni. İşte böyle. Daha gezdiririm sizi. Motosikletle tur atarım. İskeleye gideceğim. İskele çok güzeldi. Daha şey yapamadım. Tam dinlenemedim. Ortamın şokundayım. Bu kadar güzel çıkmasını beklemiyordum açıkçası. Yapraklar falan. Of, şöyle gökyüzünü çekeyim biraz size. Gel gel. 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 Anneleri burada mı? Anneleri bu galiba. <laughs> Çok güzel ya. Allah, köpekler falan burası çok iyi. Arkada çocuklar seviyor. Ben yakalayamadım. Çete savaşları var da köpeklerle ilgili. Burada biraz daha çekim yapayım, oraya geçeceğim. Burada aileler falan var. Şöyle azıcık yürüyeyim ben. Ya burası cidden çok güzelmiş ve sonbaharda, ya her sonbahar yaz ben buraya gelirim artık. Yazın da ayrı bir güzel olur. Şu an Kasım. Ee, Ekim'in ortası gibi falan gelseydim çok daha güzel olabilirmiş. Öyle düşünüyorum. Ama bu hali de çok iyi. Yani burada ne çekimler yaparım ben. Vaktim bol olacak. Ya geç de dönebilirim de karanlığa kalmak istemiyorum. Çok da geç kalmadan gitmem lazım benim. Ondan dolayı bir iki saat takılıp buradan gideceğim. Şey diyordum, beğenmezsem gider Starbucks'ta kahve içerim <laughs> diyordum da. Alakası yok yani. Starbucks ne ya? Hiçbir şey aramazsınız burada. Ben kahvemi getirdim zaten. Yanımda her şey var. Öyle işte. Daha çekeceğim. Görüşürüz. Bir sürü video çıkar bana buradan. Birazcık drone'la gezeceğim. Bir bakalım. Şöyle göstereyim. Yani göl şu arkada görünüyor mu bilmiyorum da. Buralar çok güzel ya. Çok keyifli yerler. Yani sesim umarım güzel çıkıyordur. Bilmiyorum tabii. Kolay gelsin.
Bakar mısın? Uçmak yasak ya. Drone çekim yapmak yasak.
Yasak mı?
Aynen.
Hadi ya.
Ya ben söyleyeyim de milli parklardan görürlerse ceza yazarlar.
Vallahi. Ha, ya YouTube'da gördüm de birçok yüklemişler dedim, yasak değil galiba.
Aynen ben onlar izin alarak yapıyorlar. Yani milli parklardan Bir de şu an müdür burada.
Ha, anladım. Aa, o zaman hiç uçurmayacağız, sadece bununla çekeceğiz.
Mesai müdür sıkıntı olmasın.
Sağ olun ya, teşekkürler uyardığınız için. En azından fotoğraf fotoğraf alırız ya. Ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Geri yükleyelim bari. Şöyle kapatalım abi. Ya o kadar heveslenmiştik. Neyse. Ceza yemekten iyidir. Ne haber? <laughs>
Sen fotoğraf çekiyormuş abi.
Ne yapıyorsun?
Ben buradan geçeyim, sen beni yakala.
Babası da şeydi, hem utanıyorsun hem bakıyorsun. Çocuk benim çocukluğum gibi, ben de öyleydim. Hala öyleyim de. Utangaç. Hop, hadi gidiyoruz. Bari videolarımız olsun. Şöyle güzel. Şöyle girişini göstereyim. İskele burası. Yani motoru buradan nasıl sokmuşlar? Tabii ki de milletin motosikletleri yüksek. Benimkiler gibi değil. Ah, iskele çok kalabalık, çok. İskele fena. Neyse, en azından bizimki de gezi videosu olsun. Ee, burada nasıl fotoğraf çekeceğiz ki? Azıcık sıkıntılı. Burada fotoğraf falan çekilmez abi. Bu, buraya sabah gelmek lazım ya. Yani fena kalabalık olacak olmuş. Şöyle göstereyim etrafı da size. Burada ses kaydı biraz sıkıntı ama bilmiyorum. Ben de bütün insanlar nerede diyorum. Herkes <laughs> iskelede. O biraz sıkıntılı. Burada boşta böyle fotoğraf çektirmek için yer bulmak biraz zor. Şu sazlıkların önünde falan da çekerim. Ya burada drone çok keyifli olurmuş ama çok güzel ya. Umarım sesimi alıyordur. Bilmiyorum alıyor mu da. Neyse, yükleyince görürsünüz zaten. Kaç, kaçırdık balık. Ekmek falan getirseniz onlar geliyor diye.
Bak bak burada burada.
Ha evet. Ha, bunu görünce kaçıyorlar. Doğru.
Belgesel yapalım.
Şöyle anlat abi, şöyle beraber konuşalım.
Çatalca'nın ee, bu Çanakçı'dan sonra Dağ Yenice köyü var.
Çatalca Dağ Yenice Köyü.
Çatalca'nın Dağ Yenice köyü var.
Tamam.
Sabahleyin oraya gideceksin ormanda.
Tamam abi.
Ormanın üzerinde bir sürü kartallar, bir sürü atmacalar, bir sürü tabi.
Değil mi ya? Oo, benim kuş fotoğrafı da var.
Ben baharda gördüm gerçi. İlkbaharda gördüm de.
Doğrudur. Ha.
Ee, böyle örtü gibi ya, kalabalıklar da yani.
Gitmek lazım ya.
Böyle üç tane beş tane değil kalabalık.
Doğrudur. Doğrudur abi.
Orada orada orada.
Onların mesela
Kırmızı balık.
Olsun abi, siz konuşun onu. Çekeriz daha ya bak.
onların onların yaşamlarını çekebilirsin orada.
Olur olur. Çekerim abi, güzel olur ya.
Dağ Yenice'de.
Ya Trakya'nın birçok yerini gezdim. Bakalım. Burayı da yeni öğrendik.
Ama orada e, köyün kenarında orman var. Ormanın üzerinde geziyorlar sabah sabah.
Anladım.
Tabii.
Doğrudur abi. Bakmak lazım. Çekiyor abi. İzniniz olursa YouTube'da yayınlarım yani kanalda.
Ya yok, sorun yok.
<laughs> Eyvallah abi. Teşekkürler.
Ben şey fotojenik değildim, değilim de Mehmet abi.
Yok yok olsun, öyle bir şey yok ya hepimiz.
Gayet iyi.
Işık da gitti şansa da bakayım şöyle.
Gayet iyi, güzel.
İsimler neydi abi sizin?
Benim Hüsamettin.
Hüsamettin abi, Mehmet Akif.
Mehmet Akif.
Abilerle de sohbet ettik. Bize yer tavsiyesinde bulundular. İnşallah gideriz oraya da. Şöyle bitirelim. Bakalım şuraya. Neyse yeter ya, olmuştur herhalde. Bir sürü fotoğraf, video, bir şeyler. Yani drone uçuramadık. Yasak. Yasak dediler. Görevliler de burada geziyor. İllegal işte yapmak istemiyorum. Ondan dolayı birçok video çektim. Umarım güzel şeyler çıkar. Siz de beğenirseniz çok sevinirim. Ama çok güzel burası ya. Danamandıra Tabiat Parkı. Şeyde iskelede falan da videolar çektim de onları da yükleyeceğim kanala zaten. Oradan da izlersiniz. Bir kalabalıklaşmaya başladı. Demek ki bu da gitme vaktimizin geldiğini gösteriyor. Ufaktan gidelim. Işık çok ters ama sesim de geliyordur ya inşallah. Hep sesle ilgili sıkıntı yaşıyorum. Hop, ah, zabıta burayı kapatmış. Motosikletler iskeleye çıkmasın diye muhtemelen. Yani yapacak bir şey yok. E, ben ekipmanlarımı toplayayım ufaktan. Gideceğiz artık, yeter. Motosikletimi özledim, ona bir bakalım ne yapıyor. Herkese selam tekrardan. Ee, son videom olsun bu Danamandıra Tabiat Parkı'ndan. Gideceğim artık, dönüş yoluna geçeyim ki hava falan kararıyor. Soğumaya da başladı. Umarım yağış falan olmaz. Son bir kahvemi içeyim. Ee, buradan yola. Buralar güzel. Arka tarafından insan <laughs> sesleri geliyor. Boş verin. Şu görüntüye odaklanın. Çok güzel ya. Geldiğimde burası boştu bu arada. Abi niye uzaklaşmıyorsun o sesten diyebilirsiniz. Uzaklaşılmıyor.
Artık buraya oturdum. Eşyalarım da burada. Artık gidiş yoluna, şey dönüş yoluna başlayalım. İzlediğiniz için teşekkürler. Yeni yerler keşfettikçe atmaya çalışacağım kanala. Ki malum kış geliyor. Artık e, motosiklet biraz sıkıntı ama benim için değil. Ben yaz kış biniyorum. Kar yağmadığı sürece soğuk havalarda da ben gezi yapıyorum zaten. Ki kışın daha çok hoşuma gidiyor. Bunu söylemiştim. Benim motosiklet ısındığı için bacaklarınız hiç üşümüyor. Hava soğutmalı olduğu için kışın daha iyi performans gösteriyor. Bugüne kadar hiç boğuldum, hararet yaptım derseniz bir kere İstanbul'da yaşadım. kırk beş dakika kıpkırmızı trafikte ilerledim. O zaman stop etti makine. Yani çok şaşırdım ama normal. kırk beş dakika böyle beş kilometre hız, on kilometre hız, trafikte dur kalk dur kalk. Oo, o beni mahvetmişti. O zaman stop etti. Onun dışında hiç etmedi. Neyse, ben kahvemi içeyim izninizle. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.